Bu olayların neticesinde ilk başta savcılık tarafından ikmalen alınmış SSÇ, daha sonrasında gözaltı dahi yapılmamıştır. Yani bu hukuka aykırı bir olaydır. Çocuğumuz 5 yerinden bıçaklanıyor, 30 tane dikiş atılıyor, ortada bıçak yok, delil karartma şüphesi var, gözaltına dahi alınmıyor. Daha sonrasında bizim konuşmalarımız, adli makamlarla yaptığımız görüşmeler sonucunda çocuk gözaltına alınıyor öğlen saatlerinde. 2-3 saatlik sorgu ve ifade sonrasında savcılığın adli kontrol talebiyle Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk ediyor. Daha sonrasında Sulh Ceza Mahkemesi de adli kontrol kararıyla serbest bırakıyor. Bu savcılığın Sulh Ceza Mahkemesi'ne adli kontrol talebiyle sevk etmesi hukuka aykırı bir karardır. SSÇ'nin ifadesi şu yönde, bıçağı bizim müvekkilimizin getirdiğine dair bir ifadesi var. Ama kamera görüntüleriyle her şeyle bıçağı getirdiği şey olduğu sabit zaten. Bu şekilde bir yalan bir ifade sunmuş savcılığa.